Dur. Dur, yapma. Bırak o bıçağı. Hatırla beni. Sana beyaz gelinliğiyle, hayalleri ve mutlu olma umutlarıyla gelen o kızım ben. Hatırla. Seni baba yapan, sana çocuklar doğuranım ben. Çocuklarına ilk lokmasını veren kadınım. Hatırla. Yapma. Vurma. İndir elini. Düşün. Hatırla beni. Çok sevdiğin, adına şiirler söylediğin o kızım ben. Seni gördüğünde kalbi hızlı hızlı çarpan, yüreği mutlulukla dolan o kızım. Dünyada en çok seni seven kız. Seni göreceği anı iple çeken o kız benim işte o. Hatırla. Hayır, çekme o tetiği. Kızınım ben senin, bacınım. Hatırla. Hata mı yaptım? Peki, öyle olsun. Sen hiç mi yapmadın? Düşün. O senin eline doğan bebeğim ben. Minik, savunmasız. Hala öyleyim. Hala o bebeğim ben. Büyütemediniz ki beni. Eğitemediniz. Sevemediniz. Özgüven veremediniz. Güçlü olamadım ki ben hiç. Hala o savunmasız bebeğim. Yapma. Çekme o tetiği. Hatırla beni. Dur. Söyleme o lafı. Sus. Düşün. Hatırla beni. Seni doğuran kadınım ben ya da en sevdiğini. Acılar çekerek, bölünerek, çoğalarak. İlk nefesini verenim ben. Sus, söyleme. Düşün. Düşün, hatırla beni. Yapma. Bakma öyle vücuduma. Acıtma, kırma, aşağılama. Düşün, hatırla beni. Ağladığında yaslandığın omuzum ben. İlk aşkın heyecanıyla tuttuğun eller, o ellerim ben. Özlemle sarıldığın, özlemle sana sarılan o kollarım ben. Yapma. Öyle bakma. Hatırla beni. Dur. Dinleme, söyleme, izin verme. Beni küfürlere malzeme yapma. Kötülerin diline dolama. Hani cennet benim ayaklarımın altındaydı? Hani benim gibi yar olmazdı? Hani ağlarsam ben ağlardım sana? Bırak adımı o zaman, anma küfürlerle. Yapma, düşün, hatırla beni.